Allah razı olsun sizlerden ve ozanlarımızdan, tabi ozanlarımızın şiirinden, dünyanın dört bir yanından vatanımıza yapılan saldırılar, nerede bir Türk varsa, nerede bir İslam varsa onlara yapılan saldırılara karşı ozanımız sürekli dile gelmiş ve dünyaya sesini duyurmaya çalışmıştır. Bunlardan birisi de Azerbaycan'da, Karabağ'da yaşanan olaylarla ilgili bir şiiri var. Bunu takdim etmek istiyorum. Karabağ'da kapkara bir destan yazılırken, savunmasız insanlar kurşuna dizilirken, bebeklerin başları taşlarla ezilirken, kimse bana diyemez dişlerini sık artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Genç, ihtiyar, kadın, kız demeden kıyılmakta, kolları kesilmekte, gözleri oyulmakta, dalga dalga semaya feryatlar yayılmakta. Bir şehidin mezarı bir haneden çok artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Televizyon veriyor, verince bakılıyor. O mübarek mescitler, camiler yıkılıyor. Sofrada boğazıma lokmalar takılıyor. Kardeşlerim ölürken bana hayat yük artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Neredesin ehli İslam, ey Muhammed ümmeti? Sen de mi görmüyorsun bu zulmü, bu vahşeti? İşte gün, vahdet günü, gerçekleştir vahdeti. Allahu Ekber deyip, çek yumruğu tek artık, ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Müslüman Türk her zaman vahdetin istekçisi. Ama şimdi mazlum Türk çok olur köstekçisi. Maalesef İran bile Ermeni destekçisi. İslam'ı istismara benim karnım tok artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık.
Türk'ün dostu, Türk'ün dostu Allah'tır. İslam'a inanmıştır. İslam'da hubbül vatan mine iman denmiştir. Yani vatan aşkını imanla bir anmıştır. Demedi deme dünya, bana cihat hak artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Konuş, konuş, konuş dünya be. Sesini duysun senin herkes. Bir ateşkes tutturdun, nerede ateşkesin? Bundan sonra o ateş isterse kesilmesin. Ateşkesi karışma, Karabağ'dan çık artık. Ya, ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Ermeni vampir gibi kanımızı içecek. Sonra bir ateşkesle acımız mı geçecek? Bu rüzgarı ekenler fırtınayı biçecek. Ozan Arif diyor ki, yaydan çıktı ok artık. Ya Karabağ ya ölüm, başka yolu yok artık. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun. Dilinize sağlık diyorum abi.
Sizlerden de Allah razı olsun. Gene duygulandık. Gene Çeçenistan'a gittik.
Hüzünlendim.
Gene Bosna Hersek'e gittik.
Azerbaycan, Bosna Hersek.
Her zaman onlarlayız ama şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ancak kalemimizle, sözümüzle, dilimizle yapabiliyoruz. İnşallah görev verilirse yaşımız ne olursa olsun herkesten önce koşmaya biz hazırız. Bunu Cenab-ı Allah da biliyor, insanlarımız da bilsin.
Zaten Batı da bunun bilincinde. Batı da bunun bilincinde. Türkiye'den gidecek bin askeri dahi kabul edemiyor topraklarından geçilmiyor. Batı da bunun bilincinde. Ondan sen kalbini ferah tut.